Fenerbahçe'nin yeni transferinden Papiss Cisse Samandıra Can Bartu tesislerinde basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Senegalli golcü transfer süreci ve hedefleriyle ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu. Başka takımlardan da teklif aldığını belirten Cisse, Emre Belözoğlu ve Erol Bulut faktörü nedeniyle Fenerbahçe'yi tercih ettiğini söyledi. Transfer süreci iyi geçti. Erol Bulut ve Emre Belözoğlu ile bir konuşmam oldu. Onlarla iletişimim oldu. Bu konuşma olumlu sonuçlandı benim adıma. Fenerbahçe'nin hedefleri benim ilgimi çekti. Fenerbahçe'nin hedeflerini tartışmaya gerek yok. Başka takımlardan da teklif aldım ama Fenerbahçe'yi seçmek kolay oldu. Çok şükür ki buradayım. Fenerbahçe'nin futbolcusuyum. Benim açımdan rekabet olması memnuniyet verici. Rekabeti seven bir oyuncuyum. Ortada rekabet varsa sizi daha çok çalışmaya itecek bir unsur olacaktır. Kendi açımdan bir korkum ve endişem yok. Beraber çalışacağız. Fenerbahçe'nin işini bu anlamda kolaylaştıracağız. Bir forvet oyuncusu olarak hedefim gol atmak ama bireysel değil. Esas önemli olan takım hedefi. O da elbette şampiyon olmak.